Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzenin Oyun Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz serimize. Bu bölümde topumuza artık sağa sola dönmesi ve aşağı düşme durumlarının kontrollerini yaptıracağız. Hemen şöyle projemizi açalım. Top kontrol diye bir scriptimiz vardı hatırlıyorsanız. Şimdi olmasını istediğim şey bu buradan buraya geldiği zaman aşağı doğru düşmesini istiyorum. Peki bunu nasıl gerçekleştirebilirim? Bunu şu şekilde kontrolünü yapılabilir arkadaşlar. Oyun motorlarında objelerden ya da istediğiniz herhangi bir yerden bir yere ışın yollayabiliyorsunuz. Görünmez ışınlar. Ve bu ışınlar size çeşitli bilgiler ya da kontroller döndürebiliyor. Bu durumda biz topumuzdan aşağı doğru bir tane ışın yollarsak eğer, şunu şöyle geri alalım. Ve bu ışın herhangi bir şeye çarpıyorsa, yani platforma çarpıyorsa, demek oluyor ki bunun altında bir obje var. O zaman aşağı düşmeyecek top. Ama eğer çarpmıyorsa o zaman altında artık hiçbir şey yok demektir. O da ondan sonra aşağı doğru bir tane hız vereceğiz. Sağ sol hızını bitirip demek oluyor topun. Bunu nasıl yaparız? Hemen şöyle geri dönelim top kontrol scriptimize. Hatırlıyorsanız geçen ders onu bu şekilde oluşturmuştuk. Öncesinde topun aşağı düşmesinden önce yön değiştirmesini ayarlayalım istiyorsanız. Yön değiştirmesini nasıl yapacağız? Top ya bu şekilde gidecek, x ekseninde bir hızı olacak ya da z ekseninde bir hızı olacak ya da bu şekilde gidecek. Peki bunu nasıl yaparız? Bunu şu şekilde yaparız. X ekseninde zaten direkt hız vermiştik. Z ekseninde hız vermek istersek de sadece z eksenine top hızı vereceğiz. Diğerleri sıfır olacak. Bunun için bir tane fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyonumuz ismi yön değiştir olsun. Değiştir. Parantezlerimizi açtık. Gövdemize girdik. Burada ne yapacağız? Burada topumuzun rigid body'sine zaten erişmiştik. Buradan bu hız değerinin hangi yönde büyüklük gösterdiği kontrolünü yapabiliriz. Hangi yönde büyüklük gösteriyorsa diğer yönde hız vermesini sağlayabiliriz. Kontrolleri hatırlıyorsanız if'lerle yapıyorduk. If diyeceğiz. Top rigid body nokta velocity nokta x eksenindeki velocity'sine ulaşmak için x yazıyorsunuz. Nokta x'teki hızı büyükse sıfırdan, yani x ekseninde bir hızı var demek. O zaman ben ne yapacağım? Top rigid body nokta velocity eşittir new vector 3, yani vektör 3 açıyorum. X eksenindeki hızı sıfırladık. Y ekseninde 0, Z ekseninde de top hızı kadar bir hız vereceğim. Artık yön değiştir metodu bir yerde çağrıldığı zaman herhangi bir yerde x ekseninde hızı varsa bu x eksenindeki hızını sıfırlayacak ve z ekseninde hız vermiş olacak demek oluyor.
Aksi takdirde x ekseninde bir hızı yoksa bu top sadece x ve z eksenlerinde gidebildiğine göre else dediğimizde şurada şöyle açtığımızda top aslında burada bir fazladan kontrol daha yapmamız güvenliğimiz açısından iyi olacak. Else'in yanına if diyelim. Top rigid body diyelim. Nokta velocity diyelim. Büyükse eğer velocity nokta z büyükse sıfırdan, o zaman buraya girecek demek oluyor. Peki burada ne yapacağız? Burada da eğer z'deki hızı varsa o zaman x ekseninde hız vereceğiz demek oluyor. Velocity nokta nokta eşittir new vector 3, açıyorsunuz parantezi. Burada yine normal startta vermiş olduğumuz gibi top hızını x'e veriyoruz. Diğerlerini 0 yapıyoruz. Şöyle sonuna da noktalı virgül koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi artık bu metodu oluşturduk. Mantığını kurduk. Bunu bir şekilde çağırmamız lazım. Bunun kontrolünü nerede yapabiliriz? Ne zaman yön değiştireceğini nasıl belirleyebiliriz? Benim istediğim şey mouse'a sol tıklandığında yön değiştirme sağlansın. Peki bunun için ne yapacağım? Bunun update fonksiyonunun içerisinde yapacağım bu kontrolü. Oraya da şöyle yapacağım. If diyeceğim. Input nokta get mouse button down, parantez açtım. 0 yani sol tık basıldıysa şöyle ve yine burada oyun bitmediyse ekleyelim ki top aşağı inerken oyun biteceği için buraya bir tane yeni bir değişken oluşturmamız gerekecek oyun bitmedi diye. Onu da hemen oluşturalım şurada. Bunu direkt bunun yanında virgül olarak şu şekilde oyun bitmedi mi diye de oluşturabilirsiniz ama ben böyle tercih ediyorum. Daha okunaklı geliyor gözüme. Oyun bitti mi diye bir değişken oluşturalım. Şöyle geri kaydedelim. Ve 2'nin içerisinde oyun bitti mi false olsun. Mouse'un tuşuna basıldıysa ve oyun bitti mi değilse şuraya girsin ve yön değiştiri çağırsın. Burada görmüş olduğunuz her şeyi şurada direkt yazarak da bunu kodlayabilirdik. Metot oluşturmamız hem okunaklılığı arttıracaktır, ne yaptığımızı anlamamız açısından daha kolay olacaktır. Hem de bu metotlara daha başka bir yerden erişmek istersek bunları başka scriptlerin içerisinden de erişmemiz açısından bunları bu şekilde yapmamız çok daha mantıklı olacaktır. Peki bir deneyelim bakalım düzgün bir şekilde çalışıyor mu diye.
Hemen şöyle açalım. Play dersek kırmızı yanıyor. Play moda girdik. Sol tıklarsam eğer başladı. Tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi sürekli değişiyor. Yalnız ilk tıklama kontrolünde ben mesela X'e vermiştim. Bu Z ekseninde gitmeye başladı. Bunun nedeni iki kere aynı kontrol yapıyor burada. Yani bir şurada kontrol yaptı. Oyun başladı mı dedi. Başladı dedi. Burada bu hızı vermiş olduk. Peki oyun başladıysa burada tekrar geliyor, bunu kontrol ediyor. Ve diyor ki yön değiştir diyor. Artık X'te değil Z'de vermeye başlıyor. Direkt Z yönünde gitmeye başlıyor. Yani normalde bu tarafa doğru gidiyorken başlangıçta, şimdi mouse tıklamamda direkt yön değiştir diye şey yaptığı için bu şekilde direkt Z ekseninde gitmeye başlıyor. Gereksiz bir ifade olmuş oldu içerisinde. Ops, pardon. Visual Studio'yu açalım. Şimdilik burası kalsın. Bunun içerisine daha sonra bir şeyler eklemem gerekirse diye burada tutacağım. Ama normalde burası gereksiz bir kod satırı. Burasını silseniz de düzgün bir şekilde çalışacaktır. Çünkü ilk bir yön ataması yapmamış dahi olsanız mouse'a sol tıkladığınız için direkt şuradaki kodlar çalışacak. Ama X hızı ve Z hızı 0 olduğu için burada büyük ihtimalle buraya girmeyecektir. Yani bunlara ya büyük eşit 0 demeniz gerekiyor ama o zaman da sürekli buraya girer. Bu şekilde kalması gerekiyormuş arkadaşlar. Özür dilerim. Yani daha farklı kontroller ekleyebilirsiniz ama şu an çalışması için bu şekilde kalması gerekiyor. Eğer burayı silerseniz çalışmayacaktır. Çünkü şurada hız kontrolleri yapıyoruz. Top ilk başta durağan şekilde olduğu için şu ikisinin de kondisyonunu sağlamayacak. O yüzden buradaki kodların hiçbirisi çalışmayacaktır hızı olmadığı için. Peki yön değiştirmeyi ayarladık. Şimdi bir de aşağı düşme kontrolü yapalım. Aşağı düşme kontrolünü nasıl yaparız? Bunun için de bir tane değişken oluşturalım. Bool top platform üzerinde mi diyelim. Bunu awake'te true yapalım. Platform üzerinde mi? Evet. Şimdi ışın nasıl oluşturulur? Işın şu şekilde oluşturuluyor arkadaşlar. Oluşturacağım ışın bana doğru ya da yanlış, yani bir şey çarpıyorsa doğru, çarpmıyorsa yanlış döndürecek. Bunu da oluşturmuş olduğum değişken üzerine atayarak kontrolünü sağlayacağım. Top platform üzerinde mi? Physics Raycast açıyorsunuz. Açtığınızda size şu şekilde içerisine ne parametre alabileceğini söylüyor. Ama bunda 16 tane aşırı yükleme var. Farklı farklı parametreleri olan kullanılabileceği 16 farklı yöntem var. Ben şu an için şunu kullanacağım. Nereden başlasın? Transform dot position. Bu bize topumuzun pozisyonunu döndürecek. Şu an bulmuş olduğu pozisyonu döndürecek. Virgül ne tarafa doğru olsun? Vektör 3 nokta down, yani aşağı doğru. Yani vektör 3 down topun bulunduğu konumdan altını değil de 3 boyutlu koordinat sisteminde y'nin eksisini veriyor. Aşağı doğru olan bir büyüklük veriyor. O anlama geliyor. Burada yapmış olduğumuz şey topun bulunduğu konumdan koordinat sisteminde dümdüz aşağı doğru bir ışın yollamak. Eğer herhangi bir şeye çarpıyorsa buraya true döndürüyor, çarpmıyorsa false döndürüyor. Peki bunu atamayı update içerisinde almamız gerekiyor. Sürekli kontrol etmemiz gerektiği için. Peki bu atamayı bir değişkene atadıktan sonra top platform üzerinde mi kontrolünü yapalım. Top platform üzerinde mi değil ise, yani artık platformun üzerinde değilse ne yapacağız? Buraya diyeceğiz ki top rigid body nokta velocity eşittir new vector 3 açacağız. Artık aşağı doğru gitmesini istediğim için x'ini ve z'sini sıfırlayıp aşağı yönde bir hız vereceğim. Onu da 0, buraya top hızı diyeceğim. Yalnız aşağı doğru daha hızlı düşmesini istediğim için bunu bir de çarpı 3 yapacağım. Virgül z ekseninde de 0 gitmesini istediğim için şu şekilde yapacağım. Şimdi burası biraz hard coding oldu aslında ama bunun için tekrardan bir aşağı doğru hız çarpanı diye yeni bir şey oluşturmayacağım. Direkt 3 olarak kalsın. Bir deneyelim bakalım. Şimdi olmasını beklediğimiz şey top platformdan çıktığı zaman aşağı doğru bir hareket sergilemesi bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle, ops. Evet. Aşağı doğru değil, yukarıya doğru gitti şu an. Onun nedeni de şu. Şurada vermiş olduğumuz top hızı ve 3 pozitif yönlü bir şey olmuş olduğu için y ekseninde pozitif gitmiş oldu. Ama biz negatif gitmek istiyorduk. Bunun için de bu 3'ün başına bir tane eksi eklersek tam tersi yönde hareket sağlayacaktır. Şöyle geri dönersek Unity'ye play dediğimizde Ops. Evet, aşağı düştü ama gayet zor bir şekilde düştü. Bunun nedeni şu. Şimdi topun bu arada herhangi bir obje seçiliyken sahne ekranda F'ye basarsanız onu yakın çekime alır, yakın şekilde gösterir. Bunun nedeni şu arkadaşlar, ışını tam ortasından gönderiyor. Şimdi bu top tam platformun kenarına geldiğinde şuradan bir ışın, tamam hani artık şeyde değil ama biz artık ne yapmış oluyoruz? Bunun bu eksendeki hızını sıfırladık ve aşağı doğru ittirmeye çalışıyoruz ve fizik olayından dolayı bu bu şekilde direkt aşağı doğru inmiyor. Yine küre olduğu için, biraz geçmiş olduğu için platformu iniyor ama şu şekilde yavaş yavaş inmeye çalışıyor. En son artık belli bir şey geçtikten sonra ştak diye aşağı iniyor. Bunu değiştirmenin, yani bunu düzgün bir şekilde ayarlamanın birkaç farklı yolu var. Benim şu an için yapacağım şey bunun sürtünmesini sıfıra ayarlamak ve bu sayede azıcık bile geçmiş olsa aşağı doğru bir hız verdiğimde top aşağı doğru düşecek. Normalde siz bunun collider'ını, yani şunun etrafını saran görünmez çarpışma bilgisi şeyini set active'ini false yaparsanız da aşağı doğru, ama o zaman rigid body hata verebilir. Collider olmadığı için hareket vermeye çalışıyorsunuz, problem yaratacak gibi hatalar verebilir. Sadece düşünüyorum mantıklı olacak olan şeyleri, ya da eğer collider olmamış olsa bu ştak diye aşağı doğru şu şekilde yapılabilir. Collider'ını geçirgen yaparsınız. Is trigger diye yaparsanız collider'ını, gravity'yi de açarsanız yer çekimi etkisiyle bu bunun içerisinden geçip gidecektir. Normalde yer çekimi olduğunda eğer geçirgense içinden geçip gidiyor çünkü. Ama ben onun yerine bir tane fizik materyali oluşturacağım ve ikisine de fizik materyali vereceğim. Sürtünmeyi ortadan kaldıracağım. Bu sayede top rahatça aşağı düşebilecek. Şuraya fizik materyalleri girelim. Sağ tıkladık. Create dedik. Şurada fizik materyal diye bir şey var. Sıfır sürtünme ya da sürtünmesiz diyelim. Şimdi bunun içerisinde şu şekilde ayarlar var. Bounciness zıplamak demek. Bunlarla ilgimiz yok. Bizim sadece friction'larla ilgimiz var. Friction sürtünme demek. Bunları sıfırladım. Bu arada kaydetmeyi unutmayın sakın. Geçen gün başıma geldi. Yaklaşık 2 saatlik uğraşım boşu boşuna gitmiş oldu. Mümkün oldukça Ctrl S'ye şey buldukça basın. Şu an bizim sahnemizde sample scene olarak kayıtlı. Bu da ilk level olsun. Tu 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 tu.
Ne oldu bilemiyorum. Tekrar yüklemek istemedim giderse diye şeyden korktuğum için. Her neyse. Fizik materyalimizi oluşturduk. Bunu topa ve platforma atayacağız. Fizik materyali atamalarını şu şekilde yapıyorsunuz. Şurada normalde fizik materyali gözüküyor. Buradaki küçük yuvarlakları tıklayıp da seçebilirsiniz ya da direkt buradan tutup sürükleyip fizik materyalin üstüne de bırakabilirsiniz. Topa verdik. Bir de başlangıç platformunun collider'ına verdik. Artık sürtünmeden etkilenmeyeceklerini umuyoruz. Bir deneyelim. Şöyle basarsak, evet, gördüğünüz gibi direkt aşağı düşmüş oldu. Bu bölümlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde topun kamerayı takip ettireceğiz. Topla birlikte gidecek. Yani şu pozisyonu sürekli koruyacak, aradaki pozisyonu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Serilerimi beğeniyorsanız ve devam etmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.